Rüyada def görmek. Rüyada kendisiyle beraber bir def olduğunu görmek, şöhret sahibi, meşhur ve ünlü biri olacağını işarettir. Bazı yorumculara göre def çalmak erkeklerde şöhreti işaret, bazı durumlarda da musibet ile yorumlanır. Def kadınlarda hayrı işaret eder şeklinde yorumlanır. Bazı tabircilere göre rüyada def çalındığını görmek ünlü, tanınmış, meşhur olunacağına yorulur. Bu ün yaptığı iş hayırlı ise hayırla ün yapar, kötü ise kötü bir işle ün yapar şeklinde tabir olunur. Rüyasında kadın elinde def görmek sevinçli, neşeli ve iyi bir haber ile tabir olunur. Kız elinde def görmek ise hayırlı bir iş ile hayra ve iyiye yorulur. Rüyada def sesi işitmek yani duymak, ferahlık ve mutlulukla tabir olunur. Rüyada def çaldığını görmek yani def çalmak, düşmandan haber almak ile tabir olunur. Rüyasında def görmek yani def rüyası evliliğe işaret ederken bazen de kaybolmuş bir kimsenin çıkıp geleceğine yani kaybın bulunmasına işaret ile tabir olunur. Cafer-i Sadık radıyallahu anh'ın yorumu. Rüyada bir kadının veya bir hizmetçinin çaldığı defin sesini duymak veya işittiğini görmek ferahlanmaya, sevince ve neşelenmeye işarettir. Bazı yorumcuların yorumuna göre rüyada kadınların ellerinde masar adı verilen tarikat ehlinin kullandığı zilsiz büyük defler görmek müjde ve selameti işaret eder. Kirmani'nin yorumu. Bir kimse rüyasında kendisini çok güzel bir ustalıkla uzman bir kimseye benzer bir şekilde def çaldığını görse, onun bu rüyası iyiliğiyle meşhur fakat ağzı bozuk yani ağzından ne çıktığını aldırış etmeyen bir kadınla evleneceğini işarettir şeklinde yorumlanmıştır. Rüyada def sesi işittiğini görmek ferah ve mutluluk işaretidir. Rüyada def çaldığını görmek keder, düşmandan haber almayı işarettir.